Kamp alanına son iki kilometre.
Herkese merhaba, ben Gülşah. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi kamp için sinek kovucu yapacağım. Kimyasal olan sinek kovucular hem doğaya hem de bize fazlasıyla zarar verdiği için araştırdım ve iki tane doğal tarif buldum. Bir tanesi sirkeyle yapılan bir tarif. Ama Mehmet sirke kokusunu sevmediği için ben ikinci tarifi uygulayacağım. Bu tarifte de bildiğimiz limon kolonyasının içine bir parmak kalınlığında olacak kadar karanfil atıyoruz ve iki üç gün bekletiyoruz. Bunu hemen yaptığınızda olmuyor. O yüzden mutlaka iki üç gün öncesinden yapın. Bakıyorum, bir parmak kalınlığına ulaştı. Bu benim için yeterli bir oran. Şişemin kapağını kapatıyorum. Sprey şişesine koymayı unutmuyorsunuz bu arada. Çünkü üzerinize spreyleyeceksiniz bu karışım olduğunda. Ve bunu birkaç gün saklıyorum. Sonra rengi değiştiğinde size onu da gösteririm. Kullanabilirsiniz. Böyle rengi değiştiği zaman olmuş demek. Market alışverişine geldik şimdi kamp için. Ne arıyorsun Mehmetciğim?
Kaşar.
İyi. Hiç sevmem.
Vallahi şunu alacağım gibi.
Bir mangal kömürünün yetmeyeceğini düşünen Mehmet iki tane aldı. Bakalım göreceğiz. Söyle tekrar.
İki günlük kaşarımız.
Hayır, sadece kendi yiyecek yalnız.
Hmm.
Sadece bir kahvaltı. Bir mi iki mi? İki kahvaltı.
Şey, bunu var ya şimdi köfteyi mangalda ızgara yapacağız ya.
Ama dev gibi.
Bunu mangalın üstünde az bir şey eriteceksin. Sacın üstünde. Onu spatula ile alıp köftenin arasına koyacaksın.
Ay tamam, sus, midem bulandı.
Mis. Mis.
Paketli çaydan mı alalım?
Bu da al.
Aa, sana kahve alalım mı? Orada kolay olur üçü bir arada.
Ee, iş yerine de alırım.
Hayatım, bütün paketleri toplama istersen.
İkisi, ikisi iş yerine, biri kampa.
<gasps> Üç paket aldı ya.
Ama iş yerinde iki günde bitiyor.
Peki. Şu galiba benim aradığım şey.
Acaba hangisi güzel? Poşet çayı da hiç sevmem ama orada kolaylık olsun diye. Çaykur da var.
Çaykur iyidir ya. Türk malı en azından.
Yerli malı yurdun malı. Herkes onu kullanmalı.
Tabii ki.
Mehmet, seni çok çirkin çektim. Bir güzel bak bakayım.
Yerli malı, Türk'ün malı. Herkes onu kullanmalı.
Hayır, yerli malı yurdun malı. Türk'ün malı değil. Başka ne alacağız? Türk kahvesi evde var. Benim kahvem de var.
Bambaşka saksan gel bize bazı bazı ben anlamıyorum dedim.
Tamam hayatım, hızını alamadım.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
<laughs> Evet, ilkokul <laughs> müsameremiz sona erdi. Bakın size hep dediğim çibolar. Şu şu en en harikası.
Şimdi bekliyorum. Arkadaşım kamp bloğu bu, kahve değil, yürü.
İndirimdeymiş şimdi de. Ya.
Gidiyoruz. İki gün boyunca dağda taşta yatacağız.
<laughs> Mehmet çok mutlu. Kampa gidiyoruz diye.
Poğaça alıyor.
Bir dakika söyle.
Kampa gidiyor, poğaça alıyor, görüyorsunuz.
Ne yapayım?
Kamp yapmaktan bir haber.
Bugün çünkü geç kaldık.
Al eline oku mızrağı, tavşan avla.
Uyansaydın. Uyansaydın. Tamam, orada dedim sana bırakalım. Avlanırız, bulduğumuzu yeriz yani.
Aha, benim maskeler nerede?
Ne yaptın?
Buradaydı. Arkadaki eşyalar çeker misin?
Çekmiştim zaten onları.
Bagaj da dolu.
Yapacak bir şey yok. Sonuçta kampta rahat etmek istiyoruz.
Kendime zor yer buldum arabada.
<laughs>
Bir köşeye sıkıştım yani.
Oraya gidip de rahat edince
Tabii canım, kahvem, kahveleri aldın mı?
o bıdırlandıklarını yapacak aldım.
Harika.
Şimdi.
Bütün yolumuz onu aldın mı bunu aldın mıyla geçti.
<laughs> Evet. Bu hafta sonu Kapadokya'da Uluslararası Balon Festivali var.
Mickey Mouse'lu balonlar gelecek.
Evet. <laughs> Bütün hayalimiz bu.
Bugs Bunny.
Mickey Mouse balonları göreceğiz. Yay! Ee, sonra otuz Ağustos tatilinden dolayı üç günde tatilimiz var.
Şuradan sağ sol çekmem.
O yüzden biz de bu zaman değerlendirelim ve bir kamp yapalım dedik.
Evet. Kamp alanımızda Göreme bölgesinde. Göreme'nin biraz üstünde ama e, bütün Kapadokya ayaklarınızın altında oluyor ve ayaklarınızın altındaki o kısımdan balonlar kalkıyor. Sabahın beşinde görüşmek üzere.
Harika oluyor. Panorama Camping herkese tavsiye ediyoruz. Bu bizim orada ikinci kampımız olacak. Gerçekten Ahmet abi de çok ilgili bir işletmeci. Seviyoruz.
Now she got a six-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is.
When she she tells him, oh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
El sallamak ister misin?
Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Günaydın.
Sabahın bilmem saat kaçından hepinize günaydın. Balonları bekledik kalkarsa diye. Geçen sene geldiğimizde kalkmıştı ama bu sefer şansımıza balonlar kalkmadı ama Mehmet kalktı.
<laughs> Mehmet mutsuz.
Bakalım, bekliyoruz belki. Yarım saat sonra izin çıkarmış. Kalkarmış. Ne yapalım artık, gün doğumunu kaçırdık.
Baloncular arkadaşım olur da haber aldım.
Artist. Artist ne ararla kampta <laughs> demen gerekiyor. Ne yapalım?
Nana.
Kahvemizi içelim. Sabahın köründe Mehmetciğimi kaldırdığımız için.
Soğuk sanki.
Çok da soğuk değil ya. Bugün fena değildi.
Yani
Gece iyiydi.
Nevşehir'e gelmeyi düşünüyorsanız gecenin otuz beş şey gündüzün otuz beş derece olmasına aldırmayın. Sabaha karşı buralar on beş on derece, on beş dereceye kadar düşüyor. Hatta bakayım şu an kaç derece. Doğru bil.
Ama yine de çok üşümedik.
İzleyicilerimize doğru bilgi verelim.
<laughs> İzleyicilerimiz. <laughs>
Ne, yanlış mı söyledim?
Doğru söylüyorsun.
otuz derece gösteriyor hala da. İnternetim kapalı. Çırt.
Fakir misin sen? Niye internetini kapatıyorsun gecede?
Rahatsız eden olmasın diye çok değil yani.
Ah canım, iş adamı.
on sekiz derece. Kampta kahve çayımızı kettle'la kaynatıyoruz. Modern kamp.
Bir kere o senin yani. Ben şurada görüldüğü, görülemediği. <laughs> Şurada görüldüğü üzere moka potumla yaptım.
Ama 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 benim kahvemi ve suyumu ısıtmak için beni kettle'la aşağı kamp alanının tesisine gönderen de kendisi yani. İzleyicileri kandırıyor. Kanıt burada.
Ya işte kandırmadım yani. Ne yapsaydım? Bekleyecek miydin çaydanlığın kaynamasını?
Kahveler bitti.
Artık Memo uyur.
Hadi gidelim.
Tam sen.
Çok para kazandıracağını söyleyenlere inanmayın, itibar etmeyin. Şüpheli.
Sıcaktan bayılmak üzereyiz. Burası öğle saatlerinde aşırı derecede sıcak oluyor. Bir de bu hafta inanılmaz bir sıcaklık var şansımıza. Nasıl denk geldi ya? Şimdi o yüzden bir yerlere gideceğiz bir şeyler içmeye. Avanos'tayız. Burası bildiğiniz insan seli. Yani öyle böyle değil. Hemen
Diyorsun ama arkanda kimse yok şu an.
dondurmamızı yiyip kaçıyoruz.
Ah! Toz geliyor.
Mehmet Öksüz isyanlarda. Ben yelleyeceğim var.
Beni çeker misin? Dur.
Bir ne konuşacağım? <laughs>
Bunu söyleyeceğim. Ama koyacağım diyor.
Söyle.
Şu mangalı bir çeker misin?
Çekiyorum.
Geri bana gel. YouTuber'unuz Gülşah Hanım dün yaptığım mangalın içindeki közü dökmeden o mangalın içine odun dökmüş.
YouTuber.
Kömür dökmüş, tekrar mangal yakmaya çalışıyor. Bir saattir uğraşıyorum. Ya dökeceğim bu yeni mangalı ya da bunu yerleyeceğim.
<laughs> Ben sana kalk yap dediğimde yapsaydın ne yapabilirim?
Arkadaş bir saat uyuduk epitopu ya.
Ver ver bir de ben yapacağım.
He, beceriyor da sanki.
Al. Beceriyorum ben.
Hadi bakayım.
Göreceğiz şimdi nasıl becerdiğimi.
Hı hı. Oo, bravo.
Bir dakika, bunun ben olduğumu da bir <laughs> gösterebilir miyiz? İnsanlar inanmıyorlar sonra. Yemeklerimiz Memocuğumdan bugün. Eline sağlık.
Soğan mükemmel olmuş.
Yalnız eti bırakıp soğanın mükemmel olmaz. Bu da arılar için kahve yaktık.
Size birazcık kamp alanını gezdireyim dedim. Gördüğünüz gibi tertemiz. Sürekli de zaten gün içinde temizleniyor. Ee, W C duş konusunda gerçekten çok iyi burası.
Ayağı ayaklarını
Burada böyle ayrıca oturma alanları var. Yani yukarının sıcağından bunalırsanız buraya da böyle inebiliyorsunuz. Ya da biz mesela bir önceki gelişimizde çok yağmur yağmıştı. Burada oturmuştuk. Çayımızı burada içmiştik. Buranın da harika bir manzarası var. Zaten ortam da şahane. Otantik ortam severiz. Kamp üç kattan oluşuyor. Yani geniş bir alan. Çok bağıramıyorum insanlar çünkü uyuyorlar hala. Biz en üst kattayız. En güzel manzara burada bence. Şimdi size bir de seyir terasını göstereceğim. Mekanın neresinden bakarsanız bakın manzara zaten müthiş. Ama burası izleme alanı olarak geçiyor. Seyir terası yani.
Bugünkü kahvaltım birazcık tembel işi. Hatta video çekmeye dayanamayıp ısırdım bile.